bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Derneği ve Ünifeb üyeleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgâhı Anıtkabir'i ziyaret ederek ataya bağlılıklarını ve şükranlarını sundu. Anıtkabir ziyaretine çeşitli il ve üniversitelerden üç bin dört yüz kişi katıldı. Fenerbahçe Spor Kulübü eski as başkanlarından ve bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Derneği Başkanı Ali Koç'un da hazır bulunduğu ziyaret Aslanlı Yol'dan yürüyerek başladı. Ziyaret Mozole'nin önünden saygı geçişiyle sona erdi. Ali Koç ve dernek üyeleri saygı geçişinin ardından Anıtkabir Komutanı Albay Muzaffer Taytak'ı ziyaret etti. Ali Koç, Albay Taytak'a üzerinde "Atam izindeyiz" yazılı sarı lacivert yağmurluk, Muzaffer Taytak da Ali Koç'a üzerinde Atatürk portresi olan cam tabak hediye etti. Ziyaretin ardından Fenerbahçe Televizyonu mikrofonlarına konuşan Fenerbahçe Spor Kulübü eski as başkanı ve bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Derneği Başkanı Ali Koç, "Atamıza saygımızı göstermek için Anıtkabir'deyiz" dedi.
Bildiğiniz gibi her sene biz geleneksel bir ziyaretimiz oluyor. Üniversiteli Fenerbahçelilerle Ünifeb Derneği'nin ve bin dokuz yüz yedi Derneği'nin organizasyon çerçevesinde kırk kişiyle başladık on sene evvel. beş bin beş yüz kişiye kadar geldik. Bu sene üç bin dört kişi, dört yüz kişiyiz. Kalpler beraber, gönüller beraber, hep beraber buradayız. Ulu Önder Atatürk'e ve silah arkadaşlarına olan saygımızı, minnetimizi, hasretimizi, özlemimizi, sevgimizi göstermek için çok disiplinli bir şekilde ülkenin dört bir yanından arkadaşlar otobüslere biniyorlar. sekiz on saat bazıları, bazıları beş altı saat, bazıları hemen buradan Ankara'dan geliyorlar. iki saat, iki buçuk saat, üç saat ne gerekiyorsa burada bir disiplin içinde giriyoruz, çıkıyoruz. Saygımızı ve minnetimizi iletmeye çalışıyoruz kendimize göre. Ondan sonra da herkes tekrar otobüslerine binip o uzun yola dönüyorlar. Takım, renk falan önemli değil. Burada önemli olan burada kırmızı beyaz Türkiye ve bu güzel ülkeyi, muhteşem ülkeyi bizlere için kuran, silah arkadaşlara beraber kuran ve emanet eden atamız için en üstün, en yoğun saygılarımızı etmek için buradayız. Gurur duyuyoruz. Türk olmaktan gurur duyuyoruz. Muasır medeniyetler seviyesine her geçen gün daha yaklaşmaktan gurur duyuyoruz. Onun bize çizdiği yoldan, vizyondan hareket etmekten dolayı var gücümüzle çalışıyoruz. Ve onun bize emanet ettiği, onun değerlerini, ilkelerini, inkılaplarına sahip çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah örnek olabiliyoruzdur. Ben bu sene benim için özellikle daha da önemli. Çünkü biliyorsunuz bu sene yetmiş beşinci yıl dönümü, Etnografi Müzesi'nden gelişinin altmışıncı yıl dönümü. Dolayısıyla bu sene kendisine de özel bir sene. Diğer taraftan çoluklu çocuklu geldik. İlk defa çoluğumla çocuğumla geldim. Ve tüm annelere, babalara en azından bir kere bu hissi çocuklarınızla beraber yaşamaya, onları yaşatmaya da Hararetten öneriyorum. Ee, dedem hep söylerdi, Allah bize dünyanın en güzel ülkesini vermiş, biz yeterince kıymetini bilmiyoruz diye. İnşallah bu güzel ülkemizin e, kıymetini bilir, daha sahip çıkarız. Çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Ve atamızın bize çizdiği muasır medeniyetler seviyesinde de o hedef doğrultusunda onların fikirli, onun fikirleri önderliğinde devam ettiğimiz müddetçe de bu ülkenin potansiyeli kavuşacağını canı gönülden inanıyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak da bilhassa e, bu konularda biraz daha farklı olduğumuzu, farklı bir duruşumuzun olduğunu düşünüyorum. Bunu da her sene burada, sadece burada da değil, genel günlük yaşamımızda da sergilemeye çalışıyoruz. İnşallah bu da böyle devam eder.
Anıtkabir ziyaretinde yer alan devlet sanatçısı Sinan Bayraktar ve Ünifeb üyeleri de ATA'nın huzurunda olmaktan dolayı memnuniyeti dile getirdiler.
Ulu Önder'in e, huzuruna geldik, minnetle geldik. Cumhuriyeti ilelebet yata, e, yaşatmaya kararlılıkla geldik. Fenerbahçe Spor Kulübü bugün burada memleketin göz bebeği olduğunu, e, olduğuna bir kez daha tanık oldum. E, halkla özdeş, halkla kucak kucağa buradaki e, Üniversiteli Fenerbahçeliler Birliği gerçekten göz doldurdu. E, bayağı kalabalık bir kitleyle e, Fenerbahçe temsil edildi halkımızla beraber. E, bu kalabalık, bu coşku beni çok heyecanlandırdı ve çok mutlu etti.
Bugünkü geldiğimiz refah noktasının başlangıcındaki temelleri atan liderimizi ölümünün yetmiş beşinci yılında onu saygı ve minnetle anıyorum.
Her zamanki gibi atamızı yalnız bırakmadık. Ee, burada altı bin kişi, altı bin Fenerli, Ünifep'li her zaman her sene olduğu gibi gene görevimizin başındaydık. Biz de e, Fırat Ünifeb olarak elimizden geleni en iyisini yapmaya çalıştık. E, her zaman da elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Çok güzel bir organizasyondu öncelikle bu bizim için. Ee, desteklerini esirgemeyen Ali Koç'a öncelikle buradan teşekkür etmek istiyorum. Ee, umarım her sene tekrarlayabiliriz bunu.